Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine geldik, bir güzel bir gezmeye çıktık.
Koçtaş'a uğrayacağız.
Koçtaş'a uğrayacağız, Migros'a uğruyoruz.
Bak. Belki Marmara Park'a da uğrarız. Hava çok soğuk olduğu için böyle giyindik, sarıldık her şeye. Yatak yorgan <laughs> gibi. Dedik biraz dışarı çıkalım tekrar. İşimiz var. <coughs> Yani hem hastayım hem çıkıyorum. Bilmiyorum. Ondan mı düzelmiyorum acaba? Görüşmek üzere tekrar.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Biraz alışveriş yaptıktan sonra kendime de ayakkabı aldıktan sonra Flo'dan işte biraz Migros'tan alışveriş de yaptıktan sonra çekilişe de katıldık bu arada. Çekilişin son günüydü. Ben şimdi masaj koltuğunda masaj deneyeceğim.
Çekilişte ne vardı? Tamam at.
100 lira 20 dakika.
20 dakika yetiyor işte. Başladı mı?
Başladı.
Başladı mı?
Hı.
<laughs> Nasıl?
Çok güzel.
Yani 240 dakika oluyor. Ne yapıyor? Rahatlatıyor. Yani çekilişte ne var? O da herkes o kadar çok katılıyor. Dyson'ın süpürgesi var.
Dyson'ın süpürgesini 2 adet veriyorlar, el süpürgesi.
El süpürgesi.
Bir de bir tane motor veriyorlar.
Bir tane de iPhone.
Bir tane de iPhone 15 Pro veriyorlar.
O da yalan yani. Ne bir kişiye ya verirler ya vermezler. Torpil gibi bir şey. Ne yapıyor?
Oo, bacakları bile yap.
Sıkıyor mu bacaklarını?
Tabii.
Çok güzel değil mi?
100 liralık ben yaptım. 100 liralık da sen yap.
Sen yaparken ben bir başlayayım aşağıda. Aşağıda da varmış. Aa bak insanlar orada yapıyor. Halit bak ya insanlar aşağıda yapıyor. Hı? Aşağıda da iki tane var.
Sana şöyle bir şey söyleyeyim. Marmara Park'taki daha güzel.
Niye?
Ben bir kere yaptım.
Sen Marmara Park'ta yapsaydın.
O var ya, yatırıyor böyle şey yapıyor.
Nasıl yatırıyor? E niye burada yaptın? <coughs> Niye yaptın burada? Marmara Park şurada, hemen gitseydik.
Bir gün oraya da gidelim, vlog çekelim.
Hı? Burada hep oraya gideceğiz. Soğan yok evde. Şeyde Filo'da da ayakkabıları indirimde diye çok alan var.
Ayın 10 Şubat'ın 16'sına kadar mı? 15'ine kadar devam ediyor. Bir çift alana bir çift bedava veriyorlar. Yani diyelim bir çift 2500 ise bir tanesi de bedava geliyor.
Bu bana neyi hatırlattı biliyor musun? Hani Seracem'e gidiyorduk ya seninle.
He, bu sen aklından çıkmadı değil mi?
Bundan hani 15 yıl önce hiç aklımdan çıkmıyor.
Bu aynısı mı yapıyor?
Aynısı ama Seracem sıcaktı.
E sen keşke Marmara Park'ta daha iyi olurdu. Yapıyor mu?
Yapıyor tabii.
Vallahi paraya yazık oluyor ama.
Ama değiyor.
Duyuyor mu? Ne yapıyor? Rahatlatıyor mu?
Aha, kalçanı bile yapıyor.
<laughs> Bende fibromiyalji var. Benim yapmam lazım normalde.
Sen de bir 100 liralık yap.
Ya para yetmiyor oğlum. O kadar para gidiyor ki.
Oo, çok güzel. Dur dur dur.
Nereye gitti? Nereye gitti? Kaç dakika kalmış? 17 dakika mı kalmış? Bak. 17 dakika kalmış. Baksana çok fazla Madame Coco'dan halıları gördüm. Halı yoktu Madame Coco'dan halı vardı. Bakayım. Bayağı insanlar şey yapıyor, alışveriş. Çekiliş için de çok yapıyorlar. Boş ama bence. Hı? Devam ediyor mu? Sıktı mı bacaklarını? Hı? Bakayım.
Biraz bence biraz sonra görüşeceğiz.
Sıkmıyor. Evet arkadaşlar, Waikiki'ye geldik de. Böyle bakayım. Aa, bu çantalar çok güzel. Çok hoşuma gitti. Böyle bayağı 200, 400 lira. Bu 400 lira. Bu 400 değil. Bu daha pahalı galiba. Bu 500. Şu 400. Bunu çok güzel. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şunlar da şık Bunlar da çok güzel. 200. Şu model çok güzel. Şu bakayım. Ben pek beceremedim çekmeyi böyle. Alışverişe mağazalarda böyle. Hani dikkat çekiyor ya. İnsanlar belki kızarlar.
600. Aa, şu. Bu yeni gelmiş galiba. Çok güzel. Bunu beğendim. Takılı. 900. 600. Çok değişik şeyler var. Bunlar da var. Şu 4 4 46 ama bazen kalıplar çekiyor. Büyük de gelebiliyordu. Merhaba tekrar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi şeye gittik. Tekrar AVM'ye gittik. Filo şeydi, indirimdeydi diye ben ayın bu birinci ayın 15'inde 16'sında sandım kampanya bitiyor. Hani bir alana bir bedava. Ben de hani acele ettim. Geri bugün tekrar gittim.
Tüm flolarda var galiba bu indirim.
Dedim tekrar Bütün evet galiba.
Hı hı.
Dedim bakalım dedim nasıl tekrar Halit'in ayakkabıları hep sorun.
Düz taban olduğu için hani ona göre hep bakıyorum. Mecbur kalıyorum. Sürekli bakmak zorunda kalıyorum ayakkabılara. Dedim tekrar bine bakayım, rahat bir şey bulabilecek miyim? Ben o birinci ayın 15'inde sandım. Bugün öğrendim. Demek ki anlamamışım. İkinci ayın 15'inde bitiyormuş. 16'sında bitiyormuş. Bir al yani biri al, birini aldığı zaman biri de bedavaya geliyor. Yani bir tanesini aldın mı bir tanesini ücretini ödüyorsun, bir tanesini de bedava yanında alıyorsun. Hangisi olursa olsun kaliteli fark etmiyor. İki çift tekrar bir çift yine kendime yine Halit'e aldım. Bir de benim patateslerim yoktu. Gel gel bak aşkım, yine sırtımdasın. Yine benim omuzumdasın. Ne oldu? Çak, çak aşkım. Çak, çak, çak aşkım. Çak, çak, çak.
Çekiyor kuş da seni.
He?
Kuşla sen oynuyorsunuz maşallah.
Evet. Çak. Yok benim bırakmıyor ki. Bana hiç bırakmıyor. Böyle oh bırakmıyor ya. Bırakmıyor, bırakmıyor aşkım, bırakmıyor, bırakmıyor. Bırakmıyor ki. Sabaha kadar da otursak bu da bizimle oturur. Aşkım geç ya saatlere kadar oturuyor. Aşkım patatesim yoktu. Dedim uğrayayım dedim. Hepre gideyim dedim market. Patates aldım biraz. Biraz kanat aldım. Ayıptır söylemesi. Bir de soğuk yemeklere zeytinyağlı Migros, yağ Migros'ta indirimdeydi. 1 litresi 250 TL'ydi. Yağ aldım, ekmek aldım, patates aldım. Sesim kısılmış tekrar. Yine hastayım. Patates aldım, yağ aldım, ekmek aldım, kanat aldım. Bir de biz filoya girdik. Filoda şey aldık. Bu ayakkabıları aldık. Tekrar bunu daha önce beğenmiştim ama almamıştım. Şu bayan ayakkabısı Ospolo'nun 1400'de bakın çok güzel. Yani reklam değil bu. Hani siz de belki alırsınız, inşallah alırsınız, belki alırsınız diye dedim size göstereyim. Bu benim hoşuma gitti. Çok rahattı. Yani tabanı giydim. Çok rahat bir ayakkabıydı. Bunu aldım. Bunu aldım. Yanında da şu incinin. İncinin bedava geldi. Şu incinin oğluma aldım. Bu da kendine beğendi. Kendisi hakiki deri yazıyor zaten bakın. Hakiki deri yazıyor. Hakiki deri yazıyor. Kışlık but. Biraz ağır. Yani çok sıcak tutar.
Bu hakiki deri oluyor. Onu aldık. Burasında ne var? Ha, bir şey sürülmüş. Bu da bedava geldi. Yani bedava derken bir çiftte zaten normalde bir çift ayakkabı filoda 3 milyardan fazla. 2 400 buna verince bu bundan daha yani incinin uspuludan daha ucuzdu. Uspulunun 2400'dü. Bu 2200'dü. Yani bu ondan daha ucuz olduğu için bunu ödeme yaptım. Bu da bedava geldi. Kışlık, bu kışlık. Yani bir daha da inşallah şey alırım. Spor sadece alırım. Halit'in ayakkabı sorunu çok büyük. Ayakkabı çok sorununun. Mecburen dedim ki kampanyadayken birkaç çift alayım, bir kenara koyayım en azından. Sürekli almayayım. En azından sürekli hani ayakkabı bakmayayım dedim. Ondan sonra bu kadar alışverişimiz. Yani ekmek aldım, patates aldım, eve geldik. Biraz da orada zaten gördüğünüz Halit masaj koltuğuna oturdu. Bir de Waikiki'ye girdim. Waikiki'de bir tunik indirimdeydi. 300'e düşmüştü. Kumaşı çok güzeldi. Yazlıktı yani terletmezdi. Baktım ona yazın dedim. Yazın Allah izin verirse yazın için. Yazın daha pahalı oluyorlar. Dedim onları dedim bir alayım dedim. Denemedim bile. O şeyde bedeni kalmamıştı. Ben almadım. Almadım. Zaten çok da para buraya bunlara verince almak istemedim daha onları. İncinin ve Uspulu'nun kaliteli ya bunlar. Arkadaşlar kaçırmayın. Yani hiç kaçırmayın. Durumunuz, gücünüz varsa gidin alın. Hiç kaçırmayın çünkü ayakkabı her zaman lazım. Her zaman. Çünkü mecburen almak zorundasın. Yani her zaman lazım olan bir şey. Mecburen aldık işte. Bunu daha önce beğendim, almadım. Almamıştım. Dedim bakayım bugün. Yani her yerde indirim var bu şeyin, filonun. Her yerde filondan indirim var. İkinci ayın 16'sına kadar.
İnşallah alırsınız. Bu kadar canımız sıkıldı. Ev böyle karanlık oluyor. Bahçeye çıkamıyoruz dedim. En azından biraz tekrar çıkalım. Hem ekmek almak zorunda kalıyorum dışarıda. Patates, soğan işte almaya gidiyorum. Onlara da bakıyorum yanında. Eğer ki para varsa alabiliyorum. Yoksa da zaten baksam da bırakıyorum yerinde. Ama aklımda kalıyorum. Diyorum ki ben onu kalıyor aklımda. Diyorum ki alırım diyorum. İnşallah diyorum alırım. Sesim çıkmıyor. Soğuk bilmiyorum geçmiyor bir türlü. Tekrar ilaca başladım. Tekrar antibiyotik. Gel annem gel. Gel aşkım gel. Oğlum. Aşkım gel. Gel bir tanem gel bir tanem gel gel gel. Gel bak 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 korkma korkma. Kutulardan korkuyor. Gel gel gel. Gel bak bak gel gel. Aşkım gel. Öyle. Gittik biraz ya değişiklik oluyor. Hani insan sürekli evde kalınca evde hep aynı şey dönüp dolaşıyor. Aynı yere geliyor. Sıkılıyor insanın canı. Hava da çok soğuktu. Minibüs geldi hemen bindik gittik. Zaten AVM'ler çok sıcak. Dedim ki Kuştaş'a bir bakayım dedim. Kuştaş'a bakayım dedim şey var mı? Ya benim çamaşır makinesinin dolap üstüne bir dolap alayım dedim. İçine koyayım dedim. Hem çamaşır makinesini onun içine koyayım dedim. Hem de deterjanlar hepsi dışarıda toplayayım dedim hepsini içine. Onu giremedik oraya. Daha önce girdim. O vardı, teşhir ürünü vardı. Dedi ki Yeni Bosna'ya gidin dedi. Orada var dedi. Ben de gözüm kesmedi ki Yeni Bosna'ya gideyim. Orada bak tekrar bakacaktım. Yeni ürün geldi mi gelmedi mi? Uygundu. Ben baktığım zaman daha yılbaşına girmeden 6 milyardı. 6 milyardı ben teşhir ürünüydü. Dedi ki şeyde dedi alın Yeni Bosna'ya Kuştaş'a gidin. Orası büyük mağaza olduğu için oraya gidin dedi. Biz gidemedik. Dedim gideyim iyi olur. Hani çamaşır makinesine içine koyayım, deterjan alayım, toplayayım. Hepsini derli toplu olurdu. Hepsi dağınık. Bütün deterjanlarım her yerde dağınık. Çamaşır makinesi kirleniyor, dışarıda duruyor. Ya dedim Kuştaş'a gideyim. Sonra baktım ki karanlık oldu. Geç de gittik zaten. Saat 5.30'tu oraya gittiğimizde.
Çok geç gittik. Zaten benim niyetim yoktu ki çekeyim çok soğuk diye. Evde çıkmıyorum, çıkmıyorum. Çıktım mı bu sefer eve gelemiyorum. Geç oluyor. Neyse kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Beğenme butonuna basın inşallah. Yani sizi sıkmamışımdır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz tekrar.